Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve yarış başladı. Çıkışta 8 numaralı Fines, 1 numaralı Abbas Yolcu, 6 numaralı Tambora 1,5-2 boy kadar geride kaldılar. Oğlum Berat da çıkıştan sonra 3 boy kadar geriye düştü. Yarışın liderliğini 2 numaralı Behram Kale üstlendi. 1,5 boy fark yaptı. Temposunu artırıp gelen 1 numaralı Abbas Yolcu Behram Kale'yi ilk 300 metre sonunda yakaladı ve liderlik şimdi 1 numaralı Abbas Yolcu'ya geçti. 2 boy gerisinde 2 numaralı Behram Kale var. Onun 2 boy gerisinde 8 numaralı Victory is Ours 3. sırada. Düzeltiyorum, 3 numaralı Blaze to Win 3. sırada. Onun 2 boy gerisinde 8 numaralı Fines 4. Fines'in yarım boy gerisinde 6 numaralı Tambora 5. sırada 1600 metre start yerine yaklaşıyor. Onun 1,5 boy gerisinde 7 numaralı Victory is Ours, 2,5 boy geride 5 numaralı Serhuncan, Serhuncan'ın 2 boy gerisinde 4 numaralı Oğlum Berat sırasıyla safkanlar 1400 metre start yerine ilerliyor şimdi. 1 numaralı Abbas Yolcu 1,5 boy farklı önde ikincilikte 6 numaralı Tambora var. Tambora'nın yarım boy gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Behram Kale. Onun 2 boy gerisinde 8 numaralı Fines 1400 metre start yerine 4. sırada ulaştı. Onun yarım boy kadar gerisinde 3 numaralı Blaze to Win. Blaze to Win'in 1 boy gerisinde Ekürisi 7 numaralı Victory is Ours. 2,5 boy geride 5 numaralı Serhuncan. Serhuncan'ın da 1,5-2 boy kadar gerisinde 4 numaralı Oğlum Berat sırasıyla safkanlar son 1000 metreye girmek üzere. 1 numaralı Abbas Yolcu yarıştaki liderliğini yarım boy farkla sürdürüyor. 6 numaralı Tambora ikincilikte, 2,5 boy geride 2 numaralı Behram Kale, dışında 8 numaralı Fines. Onun 1,5 boy gerisinde 3 numaralı Blaze to Win. Blaze to Win'in 1 boy gerisinde 7 numaralı Victory is Ours. Onun 2,5 boy gerisinde 5 numaralı Serhuncan. Serhuncan'dan 1,5 boy geride son sırada da 4 numaralı Oğlum Berat şeklinde atlar son 600 metreye girmek üzere. 1 numaralı Abbas Yolcu düzlüğe de yarım boy farklı 6 numaralı Tambora'nın önünde lider çıkıyor. 1,5 boy geride iç kulvarda 2 numaralı Behram Kale virajı aldı. Dışarıdan 8 numaralı Fines atağa kalkıyor. Onun 2 boy gerisinden de Eküriler. Son 400 metreye girildikten sonra Tambora İçerideki Abbas Yolcu'dan liderliği almaya çabalarken dışından gelen Fines'e yakalandı. Behram Kale hala yol arıyor. Dışarıdansa 7 numaralı Victory is Ours atağa kalktı. Onun dışından da Oğlum Berat. Son 150 metreye girildikten sonra dışarıdan gelen Oğlum Berat liderliği almaya çalışıyor. Onun dışından da Serhuncan geliyor. Son 50 metreye girildi. İçeride Fines, dışarıda Serhuncan. Serhuncan kazanıyor. 4 numaralı Oğlum Berat ikinci oldu. 7 numaralı Victory is Ours üçüncü. 8 numaralı Fines de dördüncü Türkiye Jokey Kulübü koşusunu Sayın Özer İncegül'ün sahibi olduğu 5 numarayla start alan Serhuncan Gökhan Kocakaya ile kazandı.